Hızlı büyüyor, öyle değil mi? Yani aşırı derecede hızlı.
Benimle gel. Dün iki yüz on üç santim, iki yüz yirmi altı kiloydu. Bu sabah dört yüz elli kilo, iki yüz yetmiş dört santim.
E, tüyleri hep...
Evet, o bir albino. Bildiğim kadarıyla da türünün tek örneği. George'u bulduğumda avcıların kamyonetinin altında saklanıyordu. Takımım oraya vardığında o pislikler annesini parçalarına ayırıyordu. Ellerini kesip kül tablası niyetine satıyorlardı. George tek başına hayatta kalamazdı. Albino bir hayvan kara borsada servet eder. Ben de yanıma aldım.
Peki avcılara ne oldu?
Bize ateş ettiler, ıskaladılar. Ben ateş ettim, ıskalamadım.